E, bugün sizlerle birlikte e, Roblox oynayacağız demiştik. Evet, Roblox oynayacağız. Yanında gene Mert var. Bugün Shrek be- e, evet oynayacağız.
Shrek in the Backrooms oynayacağız. Biz bu arada ilerlemiştik. O yüzden oyunları biliyoruz.
Evet, biraz ilerledik.
Sizle beraber en baştan göstermek için.
Şimdi hemen arkadaşlar hazmatını giy.
Almatımı giyerim, tamam.
E, hem seviyeleri nasıl geçildiğini göstereceğiz. E, tabi yaratıklar her zamanki.
Ananı, oyun daha başından geldi ya. Dur ben öl öleyim mi ben? Yanında eşeği var.
Arkadaşlar gruba katılınca bombuz geliyor.
Ben bu arada bilerek öldüm. Çünkü şey canım elliye düştü. Hiç uğraşamam badem suyuyla.
Tamam arkadaşlar. Böyle gelince yaratıklar size vuramıyor. Elektrik gel.
Yukarıda vuramıyor mu, ben onu bilmiyorum. Bak adam geliyor. Oğlum her yerde çıktılar. Tuzağa çeksek ki.
Ah!
Ben ölmüşmüşüm.
Sen tuzağa çek, ben öldüreyim.
Ben, ben niye çekiyorum?
Evet, sen çünkü kurbanlısın.
Hep ben.
Ah! Oha. Oğlum var ya, bunları tuzağa düşürsek var ya.
Gel gel kardeş gel. Shrek'in eşkeki var. Ben tuzağın oradayım zaten oğlum.
Ben geberdim.
Arkadaşlar şu anda ben pusuyorum. Benim yerimi bilmiyorsunuz. Dur ben isimleri gör. Ben tuzağın orada pusuyorum.
Gel gel, ben sana çekiyorum.
Çekiyor mu?
Evet.
Açtım kapıyı, bu ne lan? Kapımın önüne koymuşsun hepsini. Ben öldüm sayende.
Shrek'i öldürdük arkadaşlar. Görev mission complete. Mert seni bekliyorum hadi. Mert çabuk koş, çabuk çabuk çabuk. Mert çabuk koş. Mert senin yüzünden üç tane yaratık gitti. Arkadaşlar Mert geberecek. Şu yaratıklar var ya, olmaz çok.
İyi koşamıyorum.
Bak gel şuraya bir.
Yani bir şey soracağım. Farklı server'a mı geçsek diyeceğim.
Arkadaşlar burada otizm. Ya oğlum bu ne ya, tepeden de.
Numan farklı server'a geçelim. Sen o sırada bir video...
Evet arkadaşlar biz bir farklı server'a geçelim.
Bu serverda kapının önüne çekmiş otizmliler.
Evet.
Bak bu arada bu benim adım.
Benim hesabım arkadaşlar.
İkinci Dünya <laughs> Savaşı tankı.
Arkadaşlar.
Dur ona ben de girmiştim doğru.
Demek ki tek.
Neko Cat Girl mü? Numan ben de bilmiyorum bunları. Bunlar ne?
Oğlum korku oyunuymuş lan. Kazıklandım.
<laughs> Başka bir şey için girdi herhalde.
Hatta bir yerden sonra e, where are you filan anime filan şey bir şeyler diyor.
Bilgisayar, bilgisayar.
Hadi bak bak.
Bak burada no clip here diyor. Buradan bir yere gidiyoruz.
Hadi bak. Hemen başladık.
Oha Numan, Numan benim olduğum yere gelsene lan. Oradan değil bak.
No clip here mi? Tamam.
Evet oradan gel, ben yine.
Oradan başlayalım arkadaşlar hemen.
Hemen dosya dolabı buldum zaten.
Hemen no clip. E, ben seninle aynı yerde miyiz?
Plastik çıktı.
Evet aynı yerdeyiz.
Gel soldan.
Ben hazmat giymedim ama.
Des oradan mı? Başka yol yokmuş zaten. Biz aslında e, seviye eğlencesine kadar geldik.
Pizza çıktı. Sen şunları aldın değil mi?
Aldım aldım. Küreği diyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar geçiş yerlerini göstereceğiz. Şimdi biz de kaybolduk sayılmaz da yani doğru yeri bulmaya çalışıyoruz.
Oğlum kaçış yeri nerede ya?
Ben isimleri görebiliyorum. Gel bu taraftan oyunun başlangıç yerindeki. Büyük ihtimalle doğru yere gidiyoruz. İnşallah.
Mert abi baba bize şey yapıyor, kılavuzculuk yapıyor.
Evet, yanlış yere gitmişiz.
Evet. yüzde yüz sapma, sapmama ihtimaliniz var. Şu an nerede olduğumuzu...
Aslında bu çok basit ilk bölüm. Do başladığınız yerden no clip here'dan gelmeyin siz, normal yerden gelin. Çünkü böyle burada yerden gelince zor bulunuyor çıkış yeri. Evet. Ee...
Lan sen... Evet arkadaşlar, buna sakın...
He ben mallık yaptım harbiden. Neyse ben daha hızlı geldim senden.
Direkt bak. Şimdi beni takip et, ben direkt gidiyorum ama bir yerden sonra acayip fazla yaratık geliyor. Şunları da belki çift namlu çıkar.
Ben de biliyorum olmuyor. Lan.
Burada metal. Arkadaşlar bunlarla da şey yapılıyor.
Eşya yapılıyor.
Tek nişancı falan.
Mesela arkadaşımız nükleer yapabiliyor.
Ben yapabilirim.
Gel hadi gel.
Ama yapmayacağım.
Ben gidiyorum yoldan.
Tamam.
Şunu da kapat. Canım istedi.
Tamam bak işaretler var, onunla gidiyorsun. Şurada bir şey var.
İşaretlerden gidiyoruz da.
Dosya şey var.
Nerede lan?
Shrek geliyor.
Shrek mi? Eşeği geliyor.
Shrek geliyor. Koş koş koş.
Geliyor.
Arkadaşlar topuk topuk topuk.
Numan bana bıraktın hayvanları. Ananı!
Ya işaretli takip et gel. Ben buradayım, dosya şeyini izliyorum.
Oralara gelmi gelemiyorlar bize.
Çift lan çıktı lan.
Öldür öldür onları hemen.
Arka...
Oskorokko dislike atmış. Vay. Geldim Numan.
Lan yerine dur.
Bana da devre kartı çıktı, çıkar çıkar. Numan.
Mert gene oğlum sen gene şey...
Geliyorlar Numan.
Arkadaş rahmetli olalı bayağı oldu.
Yardım edin oğlum, Shrek de geliyor. Ağzım. Ben de ağzıma giymişim. Çıktım yukarıya ben.
Ananı.
İki mermilik zaten.
Oh yeah.
Lan iki mermilik adamlar nasıl öldüremiyorum? Oo. Oh hello this.
Evet arkadaşlar can çekişiyorum.
Biri öldü. Biri öldü.
Can çekişiyorum Shrek.
Bir görev tamam.
Arkadaşlar Shrek'in böyle
Numan ölüyor.
ölmüyor. Ölmüyor.
Kolsuz musun? Ah, gel gel kaç hemen gidelim hemen.
Tamam. Hemen işareti takip edelim.
Arkadaşlar yolda şey bak, işaretler şöyle olacak biliyorsunuz zaten ok.
Evet, buradan takip ediyoruz arkadaşlar. Çift namlunuzu çekmeyin, yolda gasplayanlar oluyor genellikle.
Evet, bende yok ama.
Burada dosya şeyi var. Gene bu kör gözlüğümüz görmedi.
Ben de müzik çalıyorum.
Evet arkadaşlar, arkamızdan sürü geliyor şu anda. Şu anda topuklamanız lazım.
Numan sen nereye gittin? Ben yoldan gidiyorum.
Ben yoldan gidiyorum. Koş oğlum, koş koş koş.
Gel gel gel.
Arkamızdan sürü geliyor.
Yanımda Oskorokko diye biri var.
Evet arkadaşlar biraz e e.
Tırsıyoruz çok az.
Evet,
Adam yanlış yoldan gidiyor. Neyse sen geliyorsun değil mi? Oskorokko var arkamda. O sen değilsin. Yanlış yoldan gitmişim. Hayır, doğru yoldan gitmişim.
doğru yoldan gidiyoruz oğlum.
Zıplamanızla.
Kaç. Oskorokka zıpladı. O onu takip ederken kaç.
Oo.
Allah'tan basmadım ha.
Oğlum ben
Tamam. Benim yüz elli canım var. Numan ben gidiyorum.
benim de yüz elli canım var.
Ben bitirmek üzereyim. Yani bitirmek üzere değil mi? Bayağı gittim. Exit'i geçtim. Numan bitirmeyeyim mi? Atlayayım mı aşağı?
Atla atla atla. Evet arkadaşlar birinci bölümü hayır sinir.
Ve ikinci bölüm zaten
Evet arkadaşlar şimdi burada yapmanız gereken sadece şey var. Bize hem lootlanalım bir yandan.
ben buranın yerini unuttum bu arada.
Ha, onun bu rastgele geliyor. Arkadaşlar burada yaratık yok. Öbür şeyde
Ben tek attım. Numan rastgele değilmiş.
yok. Arka rastgele rast deneyelim bak.
Rastgele değilmiş. Şu soldaki.
Mert Mert abimiz şuradakini dedi.
Ay lan onun solundaki şunu dedim. Onu lootladım.
Şuraymış.
Sol taraftakine gittim sonra. Bak onu lootla. O bu.
Burada metal.
Ben buradan gittim. O adam adama çıkmadı oraya, ben bilmiyorum.
Orada adama çıkmadı. Doğru söylemiş arkadaş. Ben buradaki yolu biliyorum.
Yani ben bilmiyorum.
Ee, işaret.
Zaten o okla gösteriyor. Bu zor birazcık ama.
Burada da e, şey yok, yaratık yok.
Yok muydu? Ben ben
Yok oğlum burada yok. Bir at, hatta buradaki bilgilendirmeye bakabilirsin. Balık var aldıysan.
balık var, alayım. Almamışım galiba, evet. Bilgilendirme okuyayım. Burasının seviyesi neydi bu?
Havuz seviyesi.
Havuz odaları. Havuz odalarının hiçbir varlığı yok. Çıkışı bulmak için tünellerden geçmelisin. Bu kadar.
Tamam da ben yolu kaybettim.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi asıl altımıza sıçmamız gereken e, bu yer sadece e, beş seviye geçeceğiz.
Tövbe estağfurullah. Ee, sayende ben yolu buldum buradan. Arkandan da şimdi buradan devam et.
Evet arkadaşlar. Adam Mert'in altına sıçtı.
Pusulamızda North'a gidiyormuşuz. North kuzey oluyor değil mi?
Ben nereden bileyim oğlum?
Lan pusulam niye yok oldu?
Lan! Arkadaşlar benim çift namlum nereye gitti?
Oğlum bu yok oldu lan eşyalar bir anda. Benimki de yok oldu. Benim pusulam gitti.
Benim benim çift namlum gitti oğlum.
Benim pusulam gitti. Evet, bu bizim en korktuğumuz değil de en tırstığımız, en korktuğumuz denmez.
Evet arkadaşlar şimdi tırsma vakti. Evet. İlerle.
Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Bas. Allah ne verdiyse koşun burada.
Bas, basın arkadaşlar burada.
Allah Allah. Yerdeki okları takip etmemiz lazım.
Zaten biz buradaki bütün itemlerini aldık. Buradaki itemleri bulmaya çalışalım. Benim oyun biraz çöküyor olabilir.
Yanlış yollardan gitsek ne olacak acaba?
E, item bulursun aga.
Hmm.
Yanlış. Mert beni bekle.
Oğlum neredesin? Çok yavaş. Sprint'i aç kapa yapman lazım. Daha hızlı gidiyorsun. Gel hadi gel. Geliyor. Geliyor. Muz tabancasıyla sık. Geliyor.
Onu.
Spazimli geliyor. O nasıl?
Mert fake at, fake at, fake at.
Spazimli. Numan!
Arkadaşlar Mert e, öbür tura ışınlanarak gelir. Mert sana güveniyoruz, ben çıkışa koşuyorum. Mert bak.
Oy, fake attım, öyle bir yerden geçtim ki. Gizli yer buldum. Gizli yerden kısa yol bölümden geçtim.
Bu ne arka? Konuş.
Konuştum arkadaşlar. İnşallah başımıza örs düşmez.
Ben de konuştum. Arkamdan geliyor ama.
Koş oğlum koş. Arkadaşlar Allah kerim verdiyse ben ilk oynadım buraya. E.
Allah kerim, aynen bende de böyle olmuştu bu arada, çok korktum. İnşallah jumpscare atmaz falan diye. Ben bilmiyordum tabii, okumuyorum da yaratık şeylerini.
Ben de oğlum.
Yardımı bilmiyordum oradaki.
Koş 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 koş. Lan ne uzun. Aa poster. Alayım posteri de.
Happy Bob. Happy B'deyiz.
Happy birthday to you. Arkadaşlar seviyemiz de bu kadardı.
Evet, bu basitti.
Burada alınacak ganimet manimet bir şeyler varsa da alalım.
Hadi sen görevini tamamlamıştın, almış mısın? Almışsın.
Evet aldım.
Numara dislike. Bir dakika, o seviye neydi? Neydi? Oyun yeriydi değil mi? Oyun yerinde sürünen bir varlık var. Dikkatli bir şekilde fark edilmeden çıkışa doğru yolu bu. Zaten arkadaşlar bu bölüm, bu zaten en kolay yer.
Evet arkadaşlar buradaki genellikle burada hiçbir şey olmuyor.
Bunda hiçbir şey yok burada. Sadece dümdüz yürüyorsun.
Işınlanarak geçelim mi? Ya da yok gösterelim.
E gösterelim gösterelim, boşver. Neydi buranın adı, onu söylesen bana.
He, buralar e, ahşap bir şeydi.
Arka ahşaplar. Backwoods'un varlıkları yok. Kaçışını bu garip ormanda bir yerde bulacaksın diyor. Çok basit yani.
Çok basit arkadaşlar.
Sonsuz.
Ondan sonra e, altıncı bölüme kadar yapalım.
Sonsuz.
Ofisi de yapalım.
Sonsuz bahçe. Evet, ofis.
Ofis, ofisi yapalım ondan sonra bırakalım. Video bu kadar olsun.
Hayır, ofisi yapalım. Ondan sonra asansörle kapılar odası.
Asansör de yapalım ya. Asansör çok kolay oluyor.
Evet, asansör kolay da kapılar odası çok uzun sürüyor.
Yok kapı odasını yapmadım. O zaman videoyu bit- bitiririz zaten.
Ve ofis zaten en uzunu ofis. Ben bitirdim bu arada, seni bekliyorum.
Sen ilerle ben de gidiyorum. Evet arkadaşlar burada burası zaten çok iyi. Yani sadece burada yürüyeceksiniz.
Numan, bizim V S videosu ne oldu?
Speedrun gibi bir şey.
Bizim V S videosu.
Ne V S videosu oğlum?
Demiştik yani bu videoya like gelir.
Oğlum sekiz abone ne söz veriyoruz oğlum şimdiden.
Gel V S videosu çekelim.
Yok oğlum onu da yarın çekeriz. Yarın buradasın değil mi?
Oradayım. Olmaya da bilirim, hiç bilmiyorum. İşte bugün çekelim, yarın atarsın artık.
Yok ya. Stok video yapmayı ben hiç sevmiyorum.
Ama at direkt işte. Videoda video konuşuyoruz. Bu bölümde böyle bitiyor.
Arkadaşlar en kolay yer bu.
Şimdi arkadaşlar zurnanın zort dediği, zırt dediği yere geldik.
Evet.
Burada en zor şey hem bir tane yaratığı var, hem bilgisayarlara hackleme süresi, hem de toplaman gerekiyor.
Evet arkadaşlar biz bu e, Otis yüzünden sekiz dokuz tane e, toplayıp on iki tane toplayacağız diye iki üç
Hackledik. Şimdi aslında o şöyle olmuştu. Burada dördüncüde beş vardı. Biz onu gerçekten beş sandık. Yani o bize beleş verilmiş sandık. Sonra e, biz burada yardıma tıkladık. Yardımda yanlış yazıyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. E, yardımda kap Bak yaratığı geliyor arkadaşlar.
arka oğlum bizim şeyimiz yok ya, çift namlumuz yok.
Yaratığı gösterelim. Bu da öyle bir
Şey craftlayak mı? E, tekli atan.
boşver boşver.
Şu mustiki kovalıyor.
Ay,
Gel hemen gel hemen buralardan başlayalım. Hemen ko- Sen ilk yeri bulmamalısın oğlum.
burası neydi? Ofis miydi burası? Arkadaşlar ofisin açıklamasında on haneli kod diyor ama bu sekiz haneli kod. Yanlış. Ben tutlamayacağım bunu.
Gel.
Direkt geçelim diye şey yaptım.
Yok oğlum, benim can yok. İnşallah badem suyu çıkar bu ara.
O zaman direkt öl. On, canın fulleniyor ya, diğer bölüme geçeriz hemen göstermek için.
Yok. Aa, burada bilgisayar var.
Ben eklemiyorum oğlum.
Niye oğlum sen doğru sen gelmeyeceksin. Arkadaşlar böyle.
Direkt ışın, aynen böyle böyle toplayacaksınız. Üstte sekiz tane oluyor.
Arkadaşlar burada itemler var. İtemleri toplayın. Para veriyor.
Evet, iyi geliyor hem de iyi para veriyor. Bunda da tuzağa çekme yeri vardı hatırlıyorsam.
Evet vardım.
Yerde bazı fareler var hatta burada bir tane.
Ölü fare.
O da alınıyor. Ben
Burada bilgisayar. Biz bunu kaç yarım saatte falan tamamlamıştık diye hatırlıyorum ben.
Evet. Arkadaşlar bu arada eşyaları alarak e, her bölümde üç veya birazcık eşya alıyor. O eşyaları toplarsanız size altında yazan ödülü veriyor. Mesela dört, bak bunlardan hepsini toplarsak yüz seksen, yüz doksan ölü fare.
Hangisi? Ha arkadaş şunu diyor. Evet. Bulması çok zor oluyor genellikle.
İlerideki bölümlerde zor oluyor. Şimdi bunda kaç bölüm var? Ben yanlış yere gittim.
otuz bölüm mü ne var?
Şimdi her bölümde bak şimdi bakalım. iki, dört, altı, on iki, on sekiz, yüz seksen sekizinci seviye diyor.
Ben şu an iki saatte bilgisayar oluyor.
on sekiz, yirmi dört, otuz.
Pizza.
Bu ne lan? Zehirli odalar. otuz bir seviye var. otuz birincide de okul var. Ben e, direkt seviye eğlencesine geçiyorum Numan.
Arkadaşlar ben oğlum ben bunu nasıl tamamlayayım ya?
Tamamlama işte oğlum. Gel geçelim.
Arkadaşlar bakın e, bunu yapıyorsunuz böyle dokuz saniyeli. Şu anda yerlerini gösteremeyeceğim. Tek şurasınkini biliyorum. Biz bunu bayağı uğraşmıştık. Şurada bir tane vardı diye. Yok burada yokmuş.
Hayır hayır. Şeyde diğer tarafta, sağ tarafta.
Burada tost makinesi var. İşte buraları yapıyorsunuz. E, ondan sonra ben direkt şuraya ışınlanayım ofise.
Arkadaşlar şimdi size en zor olanı bizim en
Hanemiz burada sıfırlanıyor. O yüzden ışınlanmayın. E, burada e, sahneniz giriyorsunuz. Merdivenler geliyor ve merdivenlerden de kaçıyorsunuz. Ben hemen, biz hemen e, asansör mü?
seviye eğlencesini bitirelim. Veya asansörü mü gösterelim? Hangisi?
Asansör gösterelim bitirelim oğlum. Zaten e, video çok uzun oldu.
Bir ara zaten ofisin yapılımı.
Arkadaşlar en kolayı bu denebilir.
Evet, en kolayı bu. Sadece böyle bir yazı var mesela. Burada solda bir kapı var. Kapıda da ne var acaba?
Genellikle ben üç diye biliyordum. Biz ilk deney, ben ilk deneyişim
Evet, üçtü. Ben bir denemiştim. Sen üç denemiştin. Ben kaybettim.
üç olsa var ya, zor olsa ne komik olur.
üç zaten. üç doğru olan oğlum. Seviye seç üç diyorsunuz arkadaşlar. Burada direkt bitiyor. Biz öyle yapıyoruz.
Şimdi jumpscare yersiz ama.
Ama biz, ben öyle bitirdim. Sen de öyle bitirdin yani, değil mi?
Oğlum farklı olabilir.
Günün başında değil.
Bakın arkadaşlar.
Bakalım.
Evet.
Ee, de o nasıl değil lan? Biz üçte bitirdik.
Senin ben kafanı.
Sen kaça bastın?
Ben arkadaşlar üçe bastım. Ben üçte geçtim. Bu otis geçemedi.
Ben üçte üçe bastım. üçte niye geçemedim?
Oğlum gelme gelme tamam.
Neyse sen gösterdin zaten. Neyse.
Arkadaşlar burası da böyle e, ben üşendim şimdi şimdi size gösterme. Bütün kapılarını göstereyim belki.
Kapılar odası çok zor bir oda.
Zor değil de uğraştırıyor insanı.
Yani nereye girip girmediğinizi unutuyorsunuz. Ondan dolayı zor.
İşte böyle arkadaşlar. Ee, biz en son şeyde kalmıştık. Ee, eğer bu videoya dört like gelirse e,
üç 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 like gelirse.
dört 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 seviye eğlencesini oynayacağız.
dört mü?
Hadi adios amigo.
Adios amigo ne demek lan?
He? E, ben YouTuber'dan bir tane buradan bulmuştum. Neyse gel hadi videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar video bu kadar da.
Biliyormuş.
Ee, abone ve like atmayı unutmayın. Like atmayan bizden değildir.
Oo.